Ağır Yeryüzü İşçisi. Hala keşkesizim bayım. Ağır yeryüzü işçisi. Adımlarının ardına bakmayan şeytanın yediği taş kadar bileniyorum Tanrı azabına. Çığlıkları kulağımda susmuş taşların göğsünü oyuyorum. En derin öfke. Ülkeme haritalar çiziyorum. Boydan boya nehirler, etrafına denizden bir kordon olsun. Geçince uzak ara gemiler, umuda diyarlar katıyorum. Kim bilir belki. Ölünce aşk diriltmeye değmez. Ağır prangalara benzer ihanet. Kaç zincir koparsa kopsun, yüreği uçmaz kendi aynasında kırılanın. Resimler çiziyor mevsim, en hüzünlü sarı. Kapımızı dövüyor heybeti çıldırmış rüzgar. Sarılıyorum eskimiş bir yorgana. Çaresi yok, ben içimden üşüyorum. Ve yeryüzünün haritaları derin nehirlere benzer. Çölde kurumuş nehirlere. Bu coğrafyanın kadını, Mezopotamya'nın kadını yaşanmamış aşklara benzer. Hasan Şahin. Ses Mehmet Ali Temel.